Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü aracımız Ersan Bey'in 2010 model Ford Focus Trend X aracındayız. Bu aracımıza biz hız sabitleyici montajımızı yaptık. Onun yanında özelliklerimiz olarak da otomatik kapı kilitleme, Eco mod, spor sürüş modu, radyo ekranının yol bilgisayarına eklenmesi gibi özelliklerimizi de aktif ettik. Hız sabitleyicimizi gösterelim. Yapmış olduğumuz işlem bu şekilde arkadaşlar. Hız sabitleyici düğmelerimiz görmüş olduğunuz gibi direksiyonumuzun sol ve sağ yan kısımlarına birebir orijinal şekilde eklendi. Özellik olarak da şöyle gördüğünüz gibi Eco Mod ve radyo ekranının aynı şekilde yol bilgisayarına eklenmesi, otomatik kapı kilitleme, 120 km hız uyarısı gibi özelliklerimiz de aracımıza yapıldı. Ergül Bey'e hayırlı olsun. Yaptırmak isteyen arkadaşlar 0554 359 38 30 nolu numaramdan bana ulaşabilirler. İyi günlerde kalın.